Güzel bir günden hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Yeniden kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kalıplara sığmayan bol çikolatalı kek tarifi hazırlıyorum. Tüm masalara şıklık katan, hazırlaması oldukça kolay nefis tarifimin dilerseniz yapılışına geçelim. Hepinize keyifli seyirler. Çırpma kabına üç adet yumurta ve bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Bu iki malzeme krema kıvamına gelene kadar mikserle güzelce çırpacağım. Güzel bir kek yapmak istiyorsanız verdiğim püf noktaları harfiyen uymanızı tavsiye ederim. Her videomda olduğu gibi şunu da tekrardan hatırlatmak istiyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemelerin detaylarını ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına birçok dilde eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan bir kısım olursa lütfen yorumlarda belirtin. Gördüğüm anda dönüş sağlamaya çalışacağım. Şeker ve yumurtayı güzelce çırptım. Tam istediğim krema kıvamına geldi. Şimdi içerisine bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, üç çorba kaşığı kakao, bir paket vanilya, iki paket kabartma tozu ve kontrollü bir şekilde iki su bardağı un ekleyerek kekimin havasını söndürmeden dikkatli bir şekilde çırpmaya devam ediyorum.
Kek harcımın içerisinde hiçbir topaklanma kalmayacak şekilde çırptım. İsterseniz bu aşamada damla çikolata da kullanabilirsiniz. Kek kalıbımı tereyağı ile güzelce yağladıktan sonra kek harcımı içerisine aktarıyorum. Kalıbın içerisinde oluşan baloncukları söndürmek için birkaç kere kalıbımı tezgaha vurarak havasını alıyorum. Ardından önceden ısıtmış olduğum fanlı yüz seksen derece fırına kekimi pişmeye bırakıyorum. Toplam bir saatin sonunda güzelce kabaran kekimi fırından çıkartıyorum. Her fırının pişirme süresi farklı olabilir. Lütfen kürdan testi yaparak kekinizi kontrol edin. Kalıbımı güzelce yağladığım için soğumasını beklemeden direkt ters çevirip servis tabağına alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi sorunsuz bir şekilde kolayca çıktı. Şimdi üzerine benmari usulü erittiğim çikolata sosumu döküyorum. Dilerseniz hiçbir işlem yapmadan bu şekilde de tüketebilirsiniz. Çikolata sosunu döktükten sonra üzerine toz fıstık serpiyorum. Sizler kendi damak zevkinize göre badem, ceviz ya da Hindistan cevizi de kullanabilirsiniz. Bol çikolatalı kekim artık servis için hazır. Sıradan bir kekten ziyade üç katlı yaş pasta görünümünde oldu. Yapması oldukça kolay, herkesin evinde bulunan malzemelerle kolaylıkla hazırlayabileceği bir tarif. Umarım sizler de tarifimi beğenir ve denersiniz. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.
Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere artık veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız eğer bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Kıymetli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Bir sonraki güzel tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.